Bazen var ya, ben ne halt ediyorum diyorum yani, biliyor musun? Yokuşa bak. Çık çık bitmiyor. Daha da var. İnşallah şurada bitiyordur. Ki muhtemelen orada bitiyor. <laughs> İnşallah bitiyordur. Yoruldu fena ya. Oy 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 oy. Vicdansız yol. Çıktım ama nasıl çıktım bana sor. En az on kere dinlendim ya. Oh. Çok fena. Ay ay. Ama ama gittiğim yer değecek buna. Hadi bakalım. Daha var. Hala çıkıyor lan bu. Hafif hafif. Ta bak şu tepenin oraya kadar çıkıyor. Şu. Ne bileyim gidiyoruz işte. Ah, sıcak bir yandan. Hararet bastı. Sularım ısındı. Ateş gibi. Oy. Terledim. Sucuk gibi ter akıyor. Nasıl, yeterince ağladım mı? Ama gidiyoruz. Böyle yokuşlar çıkılıyor da. Demek ki çok vicdansız yani. Onlara ben vicdansız yokuş diyorum. Çünkü çıkılmıyor. Heh. Benim arka ruble on bir otuz dört. beş yüz lira para kıyıp da veremedik. on bir otuz altı alıp takmadık. Şimdi çekiyoruz çilesini. Değer miydi? Bence değerdi. Eğer şuradan başka yokuşu varsa var ya, öyle bir söveceğim ki. Görünen son yokuşu çıktım ama ilerisini bilmiyorum. İnşallah inişe geçiyordur. Öldüm lan. Ah. İniyor. Çok şükür. <laughs> İniyor. Oh. Ay. Fena oldum lan.
Aa. Şimdi, şimdi aşağı inince bütün bu yorgunluğu unutacağım şimdi bak. Hızlanıyor yavaş yavaş. Hiç pedal çevirmiyorum. Bütün terim kuruyacak. Aşağı inene kadar da kaslarım dinlenmiş olacak. Aa. Bak şimdiden nefesim normale döndü. Bacaklarım da dinleniyor. Hava mis. Şuraya bak, ağaçlar küçücük küçücük ya. Niye böyle geç ekmişler bunları? Bak daha genç ağaçlar bunlar. Bu Güneydoğuların da bu problem var. Ağaç ekmiyorlar arkadaş ya. Baksana dağ taş bomboş. Halfeti'ye geldim. Ama burası yeni Halfeti. Yukarı Halfeti. Biz eskisine gideceğiz. O da kaç kilometre? Ee, sekiz kilometre falan daha var işte. Buradan herhalde on kilometreymiş. Herhalde şu tepelerin arkasından aşağı ineceğiz. Bir iki tane daha ufak rampa çıktım. Çok fazla zorlu değildi. Bir tane burada rampa var. Buradan sonrasını bilmiyorum. Burada taş ocağı mı yapmışlar? Ne yapmışlar burada? Mermer çıkarıyorlar galiba. Çıkarmışlar bayağı. Bak şurayı. <coughs> Güneş batmadan varmam lazım ki herhalde varacağım yani. sekiz dokuz kilometre, on kilometre süreriz herhalde. Güneş batmak üzere. Benim de altı kilometre yolum var. Ve enerjim yok. Burada böyle bir mezarlık bulduk. Yanından geçiyordum. Su yok. O kötü. Şurada çadır kurabilirim. Hatta şurada da kurabilirim. Şurada bir ofis gibi bir yer yapmışlar ama kapalı. Yani kullanım dışı, camdan bakınca görünüyor. Masalar falan var. Böyle iki tane tuvalet yapmışlar sağlı sollu. Onlar da işlevsiz. Böyle bir yer. Bu gece buraya misafir olabilirim. Ne yapayım? Mezarlıkta kalınır mı demeyin. Kalınır. Niye kalınmasın? Bir de şurada çeşme var. İnşallah o akıyordur. Bütün çeşmeler kapalı. Arkada falan da var. Vanayı kapamışlar da vanayı bulamadım. Vana neredeyse artık. Bak bu da kapalıdır kesin.
Evet, bozuk hatta yani. Kapalıyı bırak. Bozuk. Neyse ben bu gece daha fazla zorlamayayım. Burada konaklayayım. Sabahleyin erkenden Halfeti'ye varmış olacağız. Zaten şu tepelerin altı. Hayır. Bak bu akacak gibi duruyor ama yok. Yok abi, vanayı kapamışlar. Vana neredeyse artık. Vanayı bulmak lazım. Ana vanayı kapamışlar. Evet. Yoruldum ya. Çok yol geldik bugün. Bak buraya böyle bir ofis gibi bir şey yapmışlar ama yapıyorlarmış daha doğrusu. Sonra vazgeçmişler herhalde. Işık var mı? Işık da yok. Vanalar kesin içeridedir abi. Evet efendim. Bu gece buralıyım. Ve güneş battı. Biri geldi. Dedi aşağı in dedi. Orada da dedi güvenli olursun dedi. Dedim burada kursam ne olacak dedim. Bir, bir şey mi yapacak dedim ya. Yani dedi ne bileyim dedi. <laughs> Orası dedi daha güzel dedi. Şöyle dedi, böyle dedi. Beynime girdi herif. Şimdi iniyorum aşağıya. Yani altı yedi kilometrelik bir mesafe. Şimdi sabahleyin in çık yapacaktık. Bir de bunun çıkışı var tabii ki. Bak bu yolu iniyorum ya, sabahleyin ben sıçtım yani, biliyor musun? Ay, böyle yavaşlayalım. Bir de bunun çıkışı var yani. Neyse sabahleyin in çık yapacaktık. Şimdi sabahleyin sadece çıkacağız. Burayı nasıl çıkacaksak artık. Neyse onu sabahleyin düşünürüz. Şimdi aşağı iniyorum bakalım. Uygun yer bulabilecek miyiz? Var dedi, daha güzel yerler var dedi. İnşallah vardır. Ya da inşallah bulabiliriz. Kesin vardır da. Bakalım, neyse ben düşmeden şu telefonu kapatayım. Keşke inmeseydim diyordum içimden. Şu manzarayı gördüm. Ya var ya, yokuş fena. Ben bunu nasıl sabahleyin nasıl çıkacağım bilmiyorum ya. Harbi diyorum, bilmiyorum yani. Yandık. Yandık, gidiyoruz. Hadi bakalım yürü. Battı balık yan gider.
Manzara on numara. Gerçekten çok güzel. Burası seyir tepesi yapmışlar böyle. Aşağıya indim de şurada bir tane balık restoran var. Bir tane de burada var. Ama karnımız tok ya. <laughs> Nasıl yapacağız? Ulan balık yerdik bilseydik. Yemezdik yemek. Şimdi bak. Görünmüyor değil mi? Şurası ağaçlık. Ağaçlar var burada. Tam şurası. Buraya çadır kurabilirsin dediler. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Buraya çadır kurarsak tuvaletimizi nereye yapacağız? Gece bir ihtiyaç hasıl olacak illaki. Mekanlar açıksa mekanlarda da yaparız ama nasıl olacak bilmiyorum. Ya da şu biraz daha ileride bir balık teknesi gördüm. Keşif yaptım ben, biraz dolaştım. Olmadı oraya kuracağız. Ne yapalım? Burası da güzelmiş ya. on numara hem de. Belediye yok burada. Yani memur namına kimse yok. Jandarma, belediye falan. <laughs> Öyle şeyler yok burada. Oturma yeri de var lan. Tam şuraya kuracağım işte bak. Ne yazmışlar? Mangal yapmak, ateş yakmak yasaktır yazıyor şurada. Çadır kurmak yasaktır yazıyor mu arkadaşlar? Yazmıyor. Tamam. Yazmıyorsa tamam. Burası güzelmiş. Şimdi aga buranın olayı yarın. Yarın buradan tekne turuna bineceğiz. Dolaşacağız. Şu ileride kale varmış. Orayı göreceğiz. Bir de Batık Şehir, yani Batık Şehir derken su, sular altında kalan yer var ya, Halfeti. Orayı ziyaret edeceğiz. Bakacağız. Bir de oraya bisiklette de gidiliyormuş. Kenardan yol var. Ondan sonra dolaşacağız işte. Bakalım yarın herhalde öğlene kadar buradayım. Çok hoşuma giderse belki bir gece daha kalırım. Ulan çadırı buraya kurayım lan. Karşıdan türkü sesi geliyor. Şu işletmeye yakın bir yere kursak oradan tuvalet ihtiyacını gideririz herhalde. Bunlar gece geç saate kadar açıktır. Evet efendim. Yarın görüşmek üzere. Bak tekne geliyor bak. Turdan geliyor.
Arkadaş kuş seslerine bak. Oo. Ya sabaha kadar şu teknelerden bir tanesinden bir ses geliyordu. Gıcır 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 gıcır. Sabah oldu, sustu bak. Rüzgar vardı gece. Bayağı bir rüzgar vardı hem de. Ve teknenin birinden böyle gıcık bir ses geldi. Sabaha kadar dinledim bunu ya. Yarım yarım uyudum. Harbiden. Ama uykumu da aldım yani. Şu an bir daha uyumasam olur ama uyuyacağım biraz daha. Bu kuş seslerinde nasıl uyuyacaksam artık onu da bilmiyorum ama <laughs> bakacağız. Bakacağım artık. Çadırı topladım. Telefonu da orada çay ocağı vardı. Oraya bıraktım. Full doldurdum. Şimdi böyle bir yol var. Şuradan şöyle dolanıyor. O sular altında kalan yere doğru gidiyor burası. Gidelim bir bakalım. Şu suya girilecek bir yer bulursam, ki şu karşıda var. Gireceğim, bir duş alayım. Geldim. Az daha yol var şuradan. Evler hep su altında kalmış. Bir de cami vardı, orada cami görünmüyor. Yoruldum. Köyün içine geldim. Şimdi şu aşağı inmeden şöyle bir yukarılara çıkayım. Bisikleti bıraktım oraya. Şuradan giriliyorsa gireceğim. Aa, burası pis ya. Galiba. Evet. O kadar da pis değil. Şurası tertemiz. Şurada toprak var, onun için bulanık görünüyor. Banyo yaptım ya. Fıstık gibi oldu. Tişörtü yıkadım, şortu yıkadım. Ortam güzel. Kimse yok. Soyundum, yıkandım anasını satayım. Pırıl pırıl oldum. Rüzgar esiyor. <laughs> Rüzgar esiyor, üşüdüm.